Merhaba arkadaşlar. Bu bölüm bir auto clicker yapalım. Yani otomatik tıklama. Bunu birçok kişi oyunlarda kullanıyor. Ama bu e, benim iki bin on ikide yaşadığım bir olayda, yani şöyle bir olay. E, bir programımız var. Laboratuvarda çalışıyorum o zamanlar I T olarak. E, bir ekran geliyor. Yani hastane programı, bir laboratuvar programı düşün. E, bir ekran geliyor. Ekranda e, sürekli bir OK yazısını tıklamamız gerekiyor. Çıktı alabilmemiz için. Ya bin tane var, bazen beş bin tane var, bazen on bin tane var. O günlerde o clicker'ı bulmak için o kadar uğraştık ki inanamazsınız. Yani tabii belki de mouse'lar falan vardı ama o zamanlar aklımıza gelmedi. Hep program arıyoruz, program arıyoruz. E, en son bir program indirdik. Saniye ayarı yapmamız lazım. Saniye ayarı yapamıyoruz. Para istiyor. Sinir olduk. O zamanın parası beş dolar para vermiştim bir clicker'a. E, o yüzden bugün bunu yapalım. Oyunlarda kullanabilirsiniz. Herhangi bir şeyde ihtiyacınız olur. Kullanabilirsiniz. E, biraz geliştirebiliriz bunu. Beraber şimdi bunu bir başlayalım. İlk öncelikle yeni bir klasör oluşturalım. İsmini de şöyle yeni bir klasör A T click koyduk. Ve klasörü seç dedik. Evet. Şimdi dosyamız geldi. Geçen bölümden kalan bir yüzde altmışlık kullanabilir limitimiz var. Bu da bedava dediğim gibi. Klasörümüz bomboş. Agent'ımız seçili. Sonetimiz seçili. Şimdi bununla şöyle bir şey yapacağız. Klasör klasör ayrı ayrı gideceğiz. İlk öncelikle bize otomatik tıklayan bir clicker programı yapar mısın? Python olacak ve klasör yapısı profesyonel olacak. Bunu geliştireceğiz. Saniyeli ekran koordinat alma V S diye gönderdik. V S'yi de anlarsa tabii. Profesyonel bir tıklayıcı autoclick programı oluşturacak. Şimdi Python yüklemen gerekiyor diye bir paket yüklüyor. Ben de yüklü ama tekrardan seçiyorum. Tıkladım. Okey.
Aslında buna göre yüklüyor şu an. Yani bunu yüklemesi gerekiyor. Versiyon bu. Bunu yüklemesi gerekiyor. Versiyon bu. Açıklaması bu. Güncellemeleri yapıyor. Arkadaşlar buraları geçmiyorum. Biraz yavaş oluyor video, farkındayım. Ama beraber öğreniyoruz. Bende hata oluyor, sizde de hata olsun. Çözelim, beraber çözelim diye. Hepsini bekliyorum. Şu an yüklemeyi bitirdi. Şimdi paketleri yüklemek istiyor. Tekrardan continue dedim. Ve paketleri yüklemeye başladı. Hangileri yüklüyor? G U I yüklüyor. Keyboard'u yüklüyor. .NET yüklüyor. Test yüklüyor. Ee, G U I bu pencere açılıyor ya, o keyboard dedi zaten klavyedir. Ee, bunu ben de bilmiyorum ne olduğunu. Test de testtir büyük ihtimal diye düşünüyorum. Şimdi programı çalıştırmak için diyor Python exe'yi kullanabilirsin. Özel kısa yol tuşları ekleyebileceği. Bunlar özel ekleyebilir. Özel kısa yol tuşları, farklı tıklama noktaları, pozisyon isimlendirebilme, tıklama sırası özelleştirme, görsel arayüz. Arkadaşlar burada yapacağınız her şey sizin hayalinize kalmış. Şimdi ne diyor? Ee, main Py'den çalıştırabilirsin diyor. Dediğim gibi isterseniz burayı kopyalayıp bakın terminal ekranım yok. Buradan terminal, new terminal diyerek terminali açıp buradan bunu kopyalayıp bunun üzerinden çalıştırabilirim. Veya main, main Py'ye gelip tıklayıp çalıştırabilirim. Tıkladım. S R C modülünü bulamadım diye bir hata verdi. Neden verdiğini biliyorum ama bunu siz de görmeniz için hatayı buraya yapıştırdım. Şu an import değiştirdi. Mouse control için mouse control config S R C olarak değil, direkt config manager olarak yaptı. Şimdi tekrardan çalıştırayım diyor. Çalıştır, bizi yorma. Ve çalıştı şu an. Bu tabi Python olarak çalıştı. Herhangi bir G U I'si yok. Yani ekran görüntüsü yok. E, pozisyon bir pozisyon kaydet. Otomatik tıklamayı tıklamaya başlat. Kayıtlı pozisyon liste çıkış. Dedik, çıktık. Şimdi biz bunu e, görüntülü bir şey istiyoruz. Yani G U I ile. Şöyle yapalım o zaman. Bunu G U I'li bir şekilde profo, e, profesyonel bir şekilde düzeltip verir misin? Basit bir arayüz olsun dedik ve gönderdik.
Önemlisi bu. Şimdi bu versiyonu çalıştırıyorum diyor. Hata verdi. Hata verdi ama sonuç olarak çalıştı. Burada mouse koordinatımız oluyor. Pozisyon kaydetmeye başlat. P tuşuna basın. Pozisyon kaydetmek için P tuşuna basın. Durdurmak için F altıya basın. Tamam. Burayı kaydet. Okey. Artık burayı kaydetti. Otomatik tıklamaya başlat F yedi. Hmm. Bunu nasıl deneyebiliriz? Şşş, e, bir notepad açalım. Şöyle bir notepad açtık. Şimdi F altı ile durdur. Tamam. P al, P'ye tıkladık. Pozisyon kaydetmeye başla. Tamam, geldik. Şuraya bastım. Burayı kaydetti. Tamam. F yedi ile başlatırsın diyor. F yediye tıkladım. Şu an herhangi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Başlat, durdur. Evet, hata verdi büyük ihtimal. Şunu bir de indirelim. Evet. Start time bir hata verdi. Hemen bunu düzelttirelim. Ki kendi düzeltecektir zaten şu an çalışıyor olarak. Tekrardan bir tıkladım. Gene bir hata verdi. Sürekli özür diliyor. Bir bakalım. Evet, şu an tekrar çalıştı. Pozisyon kaydetme. Okey. P bastık. Pozisyon kaydedildi. Ve F yediye bastım. Tekrardan bir hata mevcut. Şunu tekrar aşağı indirdim. Bunu durdurdum. Program çalıştı. Nasıl çalıştı? Şöyle tekrardan ben çalıştırıyorum denemek için. Tamam. Başlat. P tuşuna basın. Durdurmak için F altı tuşuna basın. Tamam. Pozisyonu kaydettim. Okey. F yediye basınca başlatacak. Ya başlatmıyor. Durdur diyor ama başlatmıyor. Tamam. Okey. Hataları çözelim. Şimdi okey, tıklama başlamıyor. Arayüzde e, tıklama saniyesi yok. Ve bize kaç kaç kere tıklandığını kaç kere tıklan, tıklandığı noktayı gösteren bir şey eklemen lazım dedik ve gönderdik. Hala hakkımız mevcut. yüzde altı gitti buraya kadar.
Şu an yapıyor. Tıklama istatistiklerini koymuş. Mevcut tıklama konumunu tıklamış. Tıklama ayarları grup kutusunu koymuş. Devam ediyor. Pozisyonları koydu. Evet. Tıklamayı falan her şeyi koymuş. Şimdi tekrardan bir çalıştıralım. Okey. Tıklama arası saniye bir. Okey. Otomatik tıklamayı başlat. F yedi. Ama ilk önce ne yapalım? F altı. P'ye basacağız. Şimdi burada takıldı. Bunu işlemi sonlandır. Şunu bir düzelt diyeceğim. Kayıt başladı deyince e, program donuyor. Sorunları düzelttiğini söylüyor. Deneyelim. Okey. Başlat. Şimdi tekrar geldik. Pozisyon kaydetmeye başla. F altı. Şuna bastım. Pozisyon kaydetmek için P'ye basın. Bastım. Tamam dedim. Otomatik tıklamaya ve tıklamaya başladı. Şu an tıklıyor. Evet. Seçili pozisyonları şu an tıklıyor. Tamam. Durduralım. Ve durdu. Seçili pozisyonu sil. Hiçbir şey tıklamadan silmeye bastım. Evet. Seçili pozisyon sil. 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 Ve sil. Tamam. Harika. Şu an program çalışıyor. Şimdi bunları ne ekleyebiliriz başka? Şöyle bir şey ekleyebiliriz. Örnek veriyorum. Kaydetme. Ee, hatta şöyle yapalım. Bunu soralım. Buna başka ne ekleyebiliriz? Şu an her şeyiyle çalıştı. Hatta şöyle arkadaşlar, bunu yazarken durdursanız daha iyi olur. Neden diyeceksiniz, boşu boşuna krediniz gidiyor. Şu an her şeyle çalıştı. Fakat yenilikler eklemek istiyorum. Fikir ver diyelim. Bakalım ne fikirleri verecek.
Sağ tık, çift tık, sürükle bırak seçenekleri, her pozisyon için farklı tıklama türü, fare tazını ayarlama. Çok güzel örnekler verdi. Ekran yakalama bu arada botlarda en çok kullanılandır. Bunu da yapacağız arkadaşlar. Bir dahaki ders yapabiliriz ekran yakalamayı. Nasıl çalıştığını göstermek amaçlı. İstatistikler, raporlar, güvenlilik ve yedekleme, gelişmiş arayüz. Evet, bunların hepsini yapalım. Ee, en popüler sağ tık ve çift tıklama, pozisyon özel isimlerle kaydetme, zaman güvenliği mod ve sistem tepsisi desteği. Ee, şöyle yapalım. Bize şunları ve gelişmiş arayüz ve çalıştırma ekler misin dedik ve gönderdik. Bakalım neler yapacak, görelim. Evet arkadaşlar, biraz düzeltme yaptıktan sonraki yetmiş iki tane hata var. Bunları çözdürmemiz lazım ama ilk önce güncel şu programı çalıştırsın. Kendi hatalarını kendi görsün. Hiçbir şey değişmedi. Kapattım. Bunların hiçbiri tabii ki yok. Şu an geldik abi problemlere. Sağ tuş. Ya da şöyle yapalım. Çiftle seçtim. Kopyaladım ve yapıştırdım ve gönderdim. Burada gerekli hataların hepsini kopyalayıp yapıştırdım. Bir de arkadaşlar kullanırken ben şunu biliyorum. Hatta dikkat ettim. Bunların hepsini aynı anda vermeyin. Mesela sağ tık ve çift tıklama desteği ekle. Pozisyon özel isimleri kaydetme. Hepsini teker teker yapın. Test ede ede gidin. Aslında bu bir gösterme videosu olduğu için hataları hep beraber görelim. Yani yine yani ikinci bir kendisi ikinci bir dosya yapmıştı. Çalıştırdığı program birinci program. Bu yüzden hata verdi. Şimdi diyor ki bunu silelim. Bunun yerine bunu yapalım diyor. Gereksiz dosyayı siliyorum. Yaptığın gereksiz dosyayı sil bakalım. <clears throat> Şimdi programı çalıştırabiliriz. Deneyelim. Hadi çalıştıralım. Ve patladı. Neden? Hangi programı çalıştırdı? Main G U I diye bir programı çalıştırdı. Kontrol edelim. Bu programı çalıştırdı arkadaşlar. Bakın. Ama şu an çalışmıyor. Hemen yazalım. Program çalışmıyor. Yeni yaptım. Hatta öyle yapmayalım. Şöyle yapalım. İlk öncelikle şu e, bir fix diyelim. Hataları düzeltelim. Diyeceğim de bunu sildi zaten. Bir dakika. Bunu bir kapatalım. Şunu buradan silelim. Ve keep diyelim. Bir tutsun bunu. Tutmuyor çünkü değişiklikler var. Burada keep dediğinizde eğer tutmuyorsa burada değişiklikler vardır arkadaşlar. Save de yapamazsınız. Bu yüzden bunu nasıl yapacağız? Şimdi C T R L S kaydet. Evet. Üzerine kaydettim. Artık keep gene yapamıyoruz. Kaydet, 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 kaydet. Tamam. Artık her şey kayıtlı. Şunu bir close all yapalım. Hepsini kapatalım. Şimdi tekrardan main'i çalıştırmayı deneyelim. Bakın main eski main. Burada verdiği farklı S R C main G U I'de main G U I'yi çalıştırıyor. Bir de main diye bir şey var. Main de bizim direkt M S DOS komutu gibi çalışan bir kod. Yani bunu nasıl yapabiliriz? Şu şekilde şurayı kopyalarsak, cmd dersek, buraya yazarsak şu şekilde görebilirsiniz. M S DOS komutuyla eskisi çalışıyor. Peki. Şimdi G U I olan, yani görüntülü olanı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi hatalı. Hiçbir şey yok. Hadi hataları çözelim. Ee, G U I çalışmıyor dedik ve gönderdik. Biz çıkalım en yukarıya. Şu an nereye? Şuraya her şey çalıştı. Restore yaptım. Evet dedim. Bütün programları geri çektim. Ve keep dedim. Şimdi tekrardan bir çalıştıracağız. Bir görelim. Evet. Eski programımıza geri döndü.
Tamam. Evet, eski programımız da geri döndü. Şimdi programımız çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Buna şöyle yapalım. Şu an her şey çalıştı fakat yenilikler ekmek istiyorum. Fikir ver. Tekrardan aynısını dedim. Şimdi diğer hatayı düşmeden yapalım. Evet. Nasıl? Daha demin gördüğünüz gibi hataya düştük. Yani birden çok işte çift tıkla, ekranı oluştur, işte yeni bir şeyler ekle, hepsini aynı anda verdik. Gereksiz. Bu arada bakalım kaç limitimiz kaldı? elli sekiz diyor. Evet, oyuncu profil sistemi koşulu. Tıklama otomasyon için zaman özellik test otomasyon. Bu sefer tekrar sunum eğitim için göz özellikler. Bu sefer farklı şeyler verdi. Ama biz ilk önce şunu yapalım. Gelişmiş tıklama özellikleri ve hız ayarı dedik ve gönderdik. Bir tane tek komut gönderdik arkadaşlar. <clears throat> Şimdi yapsın ve kontrol edelim. Evet arkadaşlar, şu an tamamladı ve continue deyip gelişmiş olanı açalım. Otomatik tıklama, tıklama türü, sağ tık, orta tık, tıklama sayısı, mouse'daki hareket, tıklama aralığı. Harika. Sürükle bırak oldu. Süper oldu. Birçok işe bu yarayabilir. Ee, bunu şöyle bir şey yapabiliriz. Şuraya bir yardımcı ne ne işe yarar diye bir açıklama yaptırabiliriz. Ee, kendi verdiği ne var? Profil sistemi. Farklı tıklama için profiller, zamanlama ölçekleri, özellikleri, gelişmiş görsel özellikler. Bakın bunu da ekleyebiliriz. Tıklama ısı haritası falan gibisinden yer. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Bunu da ekleyelim ve bu videoyu sonlandıralım. Çünkü istediğimiz ana program şu an hazır. Evet. Bunu da bizim için ekle. Dur dur. Ve bunu da ekle.
Evet arkadaşlar, <clears throat> şu an düzeltmeleri yaptı ve tekrar çalıştıralım dedi. Deneyelim bakalım. Evet, şu an ne geldi? Güncelleşme göster, ısı haritasını göster, ekran görüntüsü al. Şimdi ısı haritasını göster diyelim. Herhangi bir şey olmadı. Göster, herhangi ekran görüntüsü kayıtlı pozisyon bulunamadı. Okey. Bir not işareti açalım. Ee, kaydedelim. Şöyle A yazalım. Bir buraya tıklasın. Şöyle bir buraya tıklasın. Hı, F. P tuşuna basın. Tamam. P'ye bastık. Birinci aldı, ikinci aldı, üçüncü aldı, dördüncü aldı. Okey. Ee, sol tık tıklasın. Bir kere tıklasın. İki saniyede bir tıklasın diye düzeltelim. Okey. Başlat. Bir. Örneğin tıkladı. Şu an gayet iyi çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Tamam. F altıya bastım ve durdurdum. Durduramadım. Şuradan durdurdum. Tamam. Aynı tıklamaya devam ediyor. Pardon, F yedi durduruyordu. Kendi yaptığımız programı bilmiyoruz. Ee, sürükle bırak modu var. C T R Alt Shift. Tamam. Isı haritasını göster gizli diye bir seçeneğimiz var ama gözükmüyor. Neden gözükmüyor? Bakalım. Ekran görüntüsü al. A S şöyle bir kaydedelim. Neyin ekran görüntüsünü kaydetti. Hemen bakalım. Hemen bakalım. Bulabilirsem bakalım. Ee, Auto clicker. Tamam. Şöyle bakalım. Hmm. Sekmedi. Evet, şuraya kaydetmiş. Evet. Isı haritası. Burada gördüğün gibi. Tık tık tık, yani buralara tıkladım. Çok da güzel çizmiş. Tamam. Okey. Şimdi ısı haritasını göster gizle. Bu çalışmıyor. Görselleştirmeyi göster gizle. Evet. Bu büyük ihtimal şurada hemen yazalım. Bize bilgi sağlamıyor. Göster gizle derken e, şöyle ekran görüntüsünde göster gizle, görselleştirmeyi göster gizle. Bunu yazalım. Diyelim. Görselleştirme ve ısı haritası. Görselleştirme ve ısı haritası butonlarına tıklayınca Yine gösterişme göstergesi butonu tıkla ile açılıp kapanan yarı saydam katman. Tıklama noktasını yeşil daire olarak gösterir. Aktif tıklama noktası kırmızı renkte vurgulanır. Tıklama sırasına göre gösterilir falan filan. Okey. Yani şu an aslında istediğimiz oldu. Ama tıklayınca açık mı, kapalı mı, ne işe yarıyor bilmiyoruz dedim ve gönderdim. Şimdi G U I'ye şey eklesin. E, açık mı, kapalı mı, ne işe yarıyor? Bunları düzeltsin ve bize versin. Bitirdi. Ee, ha, bakalım, deneyelim bakalım. Evet, görselleştirme. Tıklama nokta ve sırasını ekranda gösterir. Isı haritası tıklama yoğunluğunu renkli gradient olarak gösterir. Görselleştirme açıkken tıklama noktaları yeşil, aktif nokta kırmızı renkte gösterilir. Güzel. Görselleştirme açık yaptım. Çok güzel bir şekil aldı. Isı haritası açık yaptım. Tamam. Şimdi Notepad'imi açtım ve otomatik tıklamaya başlat dedim. Ve tıklamaya başladı. Okey. Güzel. Durdur. Tamam. Ee, durdurduk. Ekran görüntüsü al dedik. Buraya da yazdık A S D diye. Kaydedildi. Şuradan direkt şunu açarsak, evet, bu şekilde de gördüğünüz gibi program nereye tıkladığını gösterdi. Güzel. Yani yapmak istediğimiz buydu arkadaşlar. Bunu da yaptık. Şu an çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Ee, işimizi bu program çözer. Evet. Herhangi bir sorunuz olursa Discord'a gelebilirsiniz. Oradan sorabilirsiniz. Yorum yazarak ne istediğinizi söyleyebilirsiniz. Bir dahaki program, pardon video e, bot üzerine olabilir. İlk önce şöyle küçük kolay şeyler yapalım. Sonra büyüte büyüte gideriz. Teşekkürler arkadaşlar.